Merhaba arkadaşlar. Football Manager İncelemeleri YouTube kanalımızda Turkcell Süper Lig takımları incelememize devam ediyoruz. Sıradaki takımımız 15. olarak Konyaspor. Konyaspor'un mali durumu normal gözüküyor. Kıtasal turnuva olarak Avrupa Ligi'nde oynuyor. Maçlarını Konya Arena'da 41.000 kişilik stadında oynuyor. Kilit oyuncusu Ali Çamdalı. Genel yapısına bakacak olursak Konyaspor'un da yine 18-19 milyon TL gibi bir borcu var. Bilet fiyatları 25 TL. O kombine fiyatları 400 TL civarı. Kombine bilet sahipleri de 26-27 bin civarı bir kombine biletli taraftarı mevcut. Testlerine bakacak olursak antrenman testleri iyi. Altyapı testleri yeterli düzeyde. Altyapı antrenörlüğü yeterli seviyede. Genç kazandırma ise düşük sayılabilecek bir seviyede. Yönetime bakacak olursak 25 milyon TL gibi bir yıllık maaş bütçesi var. Bunun 23,5 milyon TL'si kullanılıyor. 1 milyon TL civarında bir transfer bütçemiz var. Mali duruma baktığımızda genel olarak bir problem şu anda gözükmüyor. Borçlarımız bir 10 milyon TL gibi bir borcumuz var. Tabii bu borçların da 2020'ye kadar bitirilmesi düşünülüyor. Tabii bu net borcumuz faizlerle birlikte daha da artıyor tabii ki bu borç. Sponsorlara baktığımız zaman 3,5 milyon TL gibi bir sponsorum desteğimiz var. Bilançomuz da iyi yönde olacağı gözüküyor. Tabii Avrupa Ligi'nde de oynadığı için oradan gelecek gelirle birlikte bu eğer yani birkaç maç kazanırsa ve ligde de iyi bir yere geleceğini düşündüğüm için Konyaspor'un bu bütçe bilanço iyiye doğru gideceğini düşünüyorum. Kulüp çalışanlarına baktığımızda gözlemcimiz, bir tane gözlemcimiz var. Yine hani yeterli değil. Destek almamız lazım. Fizyoterapide ligin orta seviye takımlarındayız. Antrenör seviyemizde ligin ortalamasının üstünde. Yani teknik ekipte gözlemci haricinde çok şu anda bir şeyle oynamaya gerek yok. Taktiklere gelecek olursak 4-1-3-2 şeklinde oynanabilir. Alternatif olarak da 4-4-1-1 tercih edilebilir. 19 yaş altı kadromuza baktığımızda iki oyuncumuz var. Ana kadroya alacağımız oyuncular değil. 21 yaş altına baktığımızda ise en ilgimizi çeken Mücahit Akçay. Ara ara belki kupa maçlarında ilk 11'de oynatılabilir. Kadromuza bakalım hemen. 26 kişilik bir kadromuz var.
Hemen kalecimizle başlayalım. 4 tane kalecimiz var. Serkan Kırıntı ve Kaya Tarakçı ilk tercihler olabilir. Yedekleri de Abdülaziz Demircan'la Oğuzhan Demirci olarak alabiliyor. Hatta Oğuzhan belki kiralık da isteyenler de var. Kiralık olarak da gönderilebilir ilk sezon için. Ama ileriye yönelik daha iyi kaleci transferi yapılırsa tabii ki daha iyi olur. Defansımızın soluna baktığımızda potansiyellerde Abdülkerim var ve Bari var. Tabii burada tecrübeli oyuncuyu oynatmakta fayda var ama tabii ki tecrübeliyi oynatacağız diye yetenekli oyuncularımızı kaybetmemek lazım. Onları da ara ara maçlarda oynatarak tecrübe kazanmalarını sağlamak gerekli. Sağ kanatta yine yani yeterli Skubic ve Ali Turan ikilisi sağ kanadımızı götürebilecek oyuncu. Ömer Ali Şahiner de zorda kaldığımız durumda defansta oynatabileceğimiz oyuncu. Defansımızın ortasında yine 4 tane oyuncumuz var. Bu 4 oyuncu bize bu sezon için yeterli gelir. Potansiyeller de zaten iyi olduğu için çok da problem olmaz. Hatta hani solda ve sağda oynayabilen oyuncular da bazen defansın ortasında oynatabiliriz. Orta sahanın soluna baktığımız zaman yine potansiyeli olan Deni Milisovic var. Meha var. Ve Ion Hora var. Tabi burada oynatabileceğimiz oyuncular var. Hangisini istersek burada oynatabiliriz. Hani hem sağ kanat hem sol kanat oynayabilen yine oyuncularımız burada da mevcut. Tabi bizim şimdi sağ kanat sol kanattan bahsediyoruz ama şu anki gördüğünüz taktiğimiz orta sahada üçlü olduğu için sağ sol kanata aslında şu aşamada çok ihtiyacımız yok. Ama istersek yine 4-4-2'ye döndüğümüz zaman maç içinde sağ kanat ve sol kanatta oynatabiliriz. Orta sahada da gördüğünüz gibi gayet iyi potansiyele sahip bir sağ sol kanadımız var. Orta sahanın ortasında da yine potansiyelimiz, oyuncu potansiyelimiz gayet iyi. Başarılı olan ve tecrübeli olan oyuncularımız var. Forvet hattına geldiğimizde ise sadece işi forvet olan iki tane oyuncumuz var. Bunlardan biri zaten Bajic, diğeri de Dimitar. Sağ ve sol kanatta oynayabilen diğer oyuncularımız da geri geldiğinde orta forvetinde oynatmamız mümkün. Konyaspor incelememiz bu kadar. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere.